Ah biliyorum, son söylediklerim için benden intikam alıyorsunuz ama arkadaş olarak gerçeği söylediğim için özür dilemem. Söylediklerimde ciddiydim. Aslında sergilediğiniz bu tiyatro haklı olduğumu kanıtlıyor bence. Yani siz besbelli... Ne oldu?
Shang Chi! Shang Chi!
Benim, buradayım.
Benim adım Wong.
Evet biliyorum efendim, büyük hayranınızım.
10 halka sende mi?
Evet.
Güzel, gidelim. Konuşacak çok şeyimiz var. Sen de gel. Oh.
Ben de.
Bence biz
Evet, bence biz.
gitsek iyi olacak.
Evet. Biliyorum çılgınca geliyor ama sana mesaj atacağım ve bunu yine yaparız. Seni görmek güzeldi Can.
Hesabı bana yollayın.
Somehow I'm calling it now.
Bizim el yazmasındaki hiçbir esere benzemiyor. Sen ne dersin?
Asgard'dan değil. Bunlar vibranyum değil. Chitauri mi?
Hiçbir uzaylı teknolojisine benzemiyor. Size vermeden önce babanızda ne kadar kaldılar?
Sanırım 1000 yıl.
Isı ışıldamaları daha eski olduklarını gösteriyor. Çok daha eski.
Halkaları ilk kullandığınız zaman biz Kamar-Taj'da hissettik.
Bu da ne?
Sinyal verici.
Mesaj yolluyorlar.
Nereye yolluyorlar?
Çok affedersiniz, bununla ilgilenmeliyim. Telefonum Bruce'da var. Tanıştığımıza sevindim.
Evet, bende numarası yok. Bunu hep yapıyor. Çocuklar, dikkat edin. Sirke hoş geldiniz.
Biliyorum sindirmesi kolay değil. Ama buna alışmaya başlamanız gerek. Artık hayatınızın yörüngesi daha önce yaşadığınız hiçbir şeye benzemeyecek. Ve geri dönüşü de yok.
Sizi uzun bir yolculuk bekliyor. Eve gidin ve dinlenin.
Evet, bu çok iyi fikir.
Evet. Öyle yapsak iyi olur. Ya da...